Daha önceden karavan kullanmadık. Pandemi sürecinde karavan almak çok istedim. Yani o pandemide karavan furyası bir pik yaptı. Biz de almak istedik. Ama Kuzey'de tam pandemi çocuğu olduğu için alamadık. Çünkü bebekti, cesaret edemedik. Daha önceden deneyimimiz olmadığı için. Tabii o süreçte bakmaya başlayınca merakım daha da arttı. Artmasıyla birlikte geçen sene bir niyetlendim. Ama tabii bütçemiz el vermeyince bu sene eşime sürpriz gibi oldu aslında. Onu ikna edip kolundan tutup direkt fuara götürdüm 2024'teki Karavanist fuarına.
Eşimin de dediği gibi pandemi sürecinde aslında bu süreçle ilgili çok fazla videolar izledik. Çok da istedik almak ama dediğimiz gibi bütçemiz el vermedi o süreçlerde çocuğumuz da olduğu için. Ama sonrasında eşimin ısrarıyla birlikte bir fuar maceramızla başladı karavan alışımız. Tabii ki birçok yer gezdik ama bu sektörde önce olduğu için Gencer Karavan'ı tercih ettik. İnşallah da çok güzel yolculuklar yapacağız birlikte.
Yani Gencer Karavan'daki seçmemdeki sebep, daha önceki Gencer Karavan olarak bilmesem de Gencer Kasa'yı biliyorum. Bunu da nereden biliyorum? Hani bizim de ticari olarak kullandığımız kamyonetlerimizde Gencer Kasa'ya daha önceden yapmış olduğu işi biliyorum. Frigo kasalarının ne kadar yalıtımda önce olduğunu biliyorum ve sektörde bir numara olduğunu güvendiğimden karavanda da aynı yalıtımı kullandığını araştırmalarımda da gözlemledim. Buna güvenerek de Gencer Karavan'ı seçtim.
Fuarda tabii ki her firma gibi Gencer Karavan da bizimle çok ilgilendi. Gerek karavanın içi olsun, gerek karşılıklı muhabbetlerimizde olsun. Ama asıl sözleşme imzalandıktan sonrası çok önemliydi bizim için. Hem telefonlarımıza cevap verme konusunda hem mesajlarımıza cevap verme konusunda çok çabuklardı, hızlılardı. Karavan yapılma aşamasında da fabrikaya gittik, gördük. Yapılması istenen ya da eksik gördüğümüz şeyleri söylediğimizde hiçbir şekilde negatif bir yanıt almadık. Satış sürecindeki serüvenimiz çok kolay geçti. Satış sonrası da aynı şekilde teslimatı çok güzel bir şekilde yaptılar. Hepsi çok güler yüzlüydü ve çok ilgiliydi. Aynı şekilde sadece yönetim tarafı değil, üretimdeki personeller de o şekildeydi. O yüzden biz hem satış tarafında hem satış sonrası tarafında çok memnun kaldık. Ve bu yüzden iyi ki Gencer Karavan'ı tercih etmişiz diyoruz. Bizim çocuğumuz olduğu için en azından ranza konforlu olur diye düşündük açıkçası. O yüzden ranzalı olması önceliğimizdi. Ve onun dışında kasetli tuvalet önemliydi bizim için. Tabii ki o eşim o kısmı daha iyi hakim olduğu için o anlatabilir.
Şöyle araştırdığım, yani daha önceki izlediğim videolarda ben fuara gidene kadar aklımda diğer markalardan da olan karavanlar vardı. Fakat Avrupa standartlarında yerli ki fuara gidenler de biliyordur. Yani eğer bizim gibi teknik olarak da bakabiliyorsak, ben videonun başında da söyledim. Mühendis gözüyle perçinin adamın nereye taktığını, silikonu nasıl çektiğini, kullandığı Kontra plak mı, MDF mi, malzemenin ağırlığı ya da paslanmazını az çok anlıyorsa teknik olarak gerçekten sektörde Gencer Karavan'ın nerede olduğunu anlayacaktır. Avrupa bir karavan alsaydım tuvalet konusunda problemlerimiz olacaktı. Yani taharatla alakalı problemim olabilirdi. Bu detay benim için önemli. Daha sonra mesela malzemenin hafifliği. Diğer yerli markalarda ben bunları göremediklerim oldu. Genelde şaseleri zaten çoğu markaların Alko. Alko deyip de adam Alko'nun markasını vurmuş ama altı profil. Bunları da gördük. Ama Gencer Karavan Erdal Bey sağ olsun bizi fabrikayı da gezdim. Fabrikamız da yakın. Gördüm, güvendim ve Gencer Karavan'ı seçtim. Neden Inception 4.0 Bathaid? Bir önceki konuşmamda söylediğim gibi tuvalet ve lavabonun büyüklüğü, taharat ve kasetli tuvaletin olması benim için çok önemli bir kriterde. Diğer Inception, KitchenAid ve Quick Out'ta, gerçi Quick Out'ta var çünkü onun da bu sefer 4.60'a çıkıyor boyu. Ama 4.60 olduğu zaman da benim arabam, kullandığım aracın çekme kapasitesini geçiyor ve ben ilk defa karavan deneyimlediğim için ve gezmeyi planladığım için o riske girmek istemedim. 4.0 beni açıkçası hem talebimi karşılıyordu hem de aracımın kapasitesi içindeydi. Bu sebepten ötürü Bathaid'i seçtim.
Biz Inception modelinde banyosu büyük olan karavanı tercih ettiğimiz için mutfak bölümü biraz kısıtlı kalmıştı. Biz de ek bir tezgah tercih ettik. Erdal Bey de sağ olsun bize bu konuda çok destek çıktı. Ve çok güzel bir ek tezgah yaptı bize. Açıkçası bu benim için çok avantajlı bir duruma dönüştü.
Karavanımıza daha önceki heki, yani o standart olan üzerinde gelen heki 40'a 40'tı ama ben yani gezip hep gördüklerimde 50'ye 70 hekin daha içeriği ferah gösterdiğine inandım. Aslında böyle bir tecrübem yok ama olmuşken bir kere olsun dedim. Bizim karavanımızda 50'ye 70 bir hek var. Karavanımızda standart olarak 5 litrelik bir su ısıtıcısı vardı ama ben onu 10 boiler marka olarak 10 litreye çıkarttım. Sonra torba bir tente vardı. 3 metre kasetli tente istedim. Toplaması, açması kolay olsun diye. Bunları hep tabii izlediğim Gencer Karavan videolarından tecrübe edinerek gözlemledim.
Onun dışında banyoda bir sonuçta tuvalet artı banyo bir arada olduğu için duş alırken etrafa ve mobilyaya su sıçramaması adına bir banyo perdesi tercih ettik. Ricada bulunduk ve bizi de kırmadılar. Uzunlamasına bir perde oraya eklendi.
Karavanımıza standart donanım haricinde güneş paneli, lityum akü ve invertör eklettik ve bunlara ek olarak ben sağ ve sol başa Erdal Bey'e rica ettim. 2 tane 220 priz eklettim.
Fuarda gezdiğimizde koltuk renkleri farklıydı, kumaşı da farklıydı. Bunu Kartela'dan biz hem rengini hem kumaşını seçip farklı bir renk ve kumaş tercih ettik. Onun dışında burada bizim karavanımızda perde yok. Ama normalde zaten orijinalinde de bu perde yok. Büyük modellerinde perdeleri mevcut.
Biz karavanımızı karavan park yerine çekiyoruz. Neden karavan park yeri? Şimdi ikimiz de beyaz yaka olarak çalışıyoruz. Haftanın 5 günü sabah işe gidip akşam geliyoruz ve bir tempoda mücadele ediyoruz. Hafta sonları kendimizi deşarj edebileceğimiz hobimiz olarak karavanı istedik zaten ve aldık. Bunu da otoparkta ve sahilde bir kenarda bırakmak istemedik. Nitekim öyle bir imkanımız da vardı ama benim tercihim gene free camping havasında bir kamp alanıydı. Bunları da araştırdığımda İstanbul'da zaten birçok yer var. Ama bazısı dolu, isteyip de çekemedik. Bazısının fiyatı makul gelmedi. Bunların arasında eleme yapa yapa Göllü Karavan Kampı'na çektik karavanımızı. Gökhan Bey orada da sağ olsun bize yardımcı oldu ve 60 metrekarelik bir yerimizde karavanımızı park ediyoruz.